Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Yeni kardeş kanalımız Burceko'ya, yani Burçe'ye şey yapacağım. O benim best friend'im oluyor. Yani yeni en yakın arkadaşım. Ona journal yapacağız hediye olarak. Bakabilirsiniz, çok güzel Blackpink'le ilgili şeyler söylüyor. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bunu kullanacağım. Evet. Bir saniye arkadaşlar, yapıştırıcı getiriyorum. Evet, şimdi şunu şöyle şundan yapıştıralım. Dünyanın en şapşik kardeşiyle birlikte yaşamak. Aa, ucu yokmuş. Dur, buldum. Şimdi buldum. Bir saniye <laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapıştırıcıyı bir türlü açamadık. Onun yerine başka bir şey yap başka bir şeyle yapıştıracağım şu anlık. Ama ilk başka bir şey yapıştırayım. Şunu şöyle. Hemen bir tane kağıdım var. Bunu böyle yarım yapıştırmayı düşünüyorum. Şu şekilde. Öbür yarısını da şu şekilde. Şu şekilde olacak. Planını yapıyorum şu an arkadaşlar. Şu anda şu şekilde oldu. Bu arada o YouTube kanalda abone olmayı unutmayın. Çok güzel şeyler çekiyor. Çekmiyor, yüzünü göstermiyor videolarda. Ama sesini de duyulmuyor. Ama güzel videolar yapıyor. Edit yapıyor arkadaşımız. Evet. Şimdi Mumoş, Mumoş geldi. Yani ne duman? Kedim. Masanın altında şu an göstereyim şöyle. Duman bak kameraya. Merhaba de arkadaşlara. Gördüğünüz üzere benim kedim çok akıllı. Miyav dedi size. Merhaba dedi. Abu da diyebiliyor. Gerçekten arkadaşlar ama. Şu yapıştı. Bir şeyler yapıştırdım. Şunu şöyle araya sıkıştırabiliriz. Şu şekilde. Abone ol yazacağım. Çünkü sizin de abone olmanızı istiyorum.
Adresim eski adres olarak kalmış. Ben de siparişi iptal etmek istemiyorum. Acaba ürün henüz çıkmadan adres değişikliğini gönderebilir miyim?
Yes arkadaşlar. Ee, şimdi başka bir şey ekleyelim. Şöyle oldu şu an.
Kargoya verilmiş de o patlatmış sonradan bakınca böyle şaka.
Hmm, hmm, stickerlarımı göstereyim. Bir tane daha var şurada. Doğum günü pastalı, rengarenk gökkuşaklı falan var. Çil çilek koydum zaten, daha koymayacağım.
Ha,
Hmm. Lisa, Lisa'ya koyabilirim. Blackpink seviyor Blinko'da. Ama şey Jennie seviyor. Jennie'ye bakayım, belki sticker çıkarabilirim. Jennie journal'da var. Bunun şey defter turunu da yapacağım tabii ki de arkadaşlar. Ama bu aralar yoğun olduğum için çok böyle video çekemeyeceğim. Bu arada arkadaki sesleri şey yapmayın. Aa, bulamıyorum Jennie. Heh, buldum. O da, o da, o da, o da. Çok Jennie sticker'ım yokmuş. Geri vazgeçtim. Ee, o zaman şöyle yapalım. Blackpink Jennie yazalım. Jennie'ye bayılıyor çünkü. Her şey Jennie'li olsun istiyor. Jennie'ye. Yorumlarda arkadaşlar şey Burceko seni seviyoruz yazın. Bunu izleteceğim çünkü arkadaşlar. Yorumları, yorumları açık bırakacağım. Açık bırakmazsam da sonra başka bir videoda söylersiniz. Söylettiririm size. Evet. Çok iyi arkadaşız bence. O yüzden şey yapıyorum. Kalpli şöyle bir şey yapacağım. Şöyle keseyim. Çok düzgün bir şekilde. Aşırı düzgün.
Kargoya verilmedi.
Şöyle yaparsak olacak. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Tamam, şöyle yaparsak oldu. <gasps> Harika oldu. Mük oldu arkadaşlar. Yorumlara şeyinizi de bekliyorum aynı zamanda. Bütün yorumlara kalp bırakmaya çalışacağım bu arada arkadaşlar. Uzun zamandır yorumları açık bırakmıyorum. Her neyse, sohbetten çok şeyime döneyim ben. Hı. Güzel oldu. En sonunda göstereceğim. Çok uzun süreceğini bildiğim için şu anlık videoyu durduracağım. Bittiği zaman göstereceğim. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi benim olduğumda söyleneyim. Bu şeyden öpücük emojisi yapayım. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenin arkadaşlar. Bir de imzamı atayım altına.
Evet, imzamı da attım. Gösteriyorum arkadaşlar. Tım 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 tring. Nasıl arkadaşlar? Gö- arkadaşlar beğendiyseniz bu video içeriğini beğendiyseniz ve journalımı beğendiyseniz videoyu, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.